E peki o zaman balıkların ciğerleri bizimkinden daha mı büyük?
Hayır, balıkların ciğerleri yok.
Peki neleri var?
Onların solungaçları vardır.
Ha.
Balığın başının yanlarında bulunan C şeklindeki deliklere solungaç denir.
Aa.
Peki balıklar nereleriyle nefes alıyormuş? Ciğerleriyle almıyorlarsa?
Solungaç. Solungaç.
Solungaç.
Solungaç. Solungaç.
Memelilerin solungaçları yoktur.
Evet.
Tıpkı kara hayvanları gibi ciğerleri vardır.
Şimdi tekrar soruyorum. Memeli hayvan ne demek? Nasıl oluyor memeli hayvan?
Doğuruyor. Doğuruyor. İnek gibi.
İnek gibi doğuran hayvanlar.
Doğuruyor.
Onlar da bizim gibi canlıydı. Bir zamanlar nerede yaşıyorlardı? Denizde yaşıyorlardı.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Açtık baktık hamsi yok da başladım alamaya. Açtık baktık hamsi yok da başladım alamaya.
Bakın böyle, hadi herkes hareket ettirsin bakalım. Sanki yüzüyormuş gibi sağa sola kıvrılabiliyor. Merhaba çocuklar. Merhabalar. Benim adım Melanur.
Ne bu?
Bugün size balıkların suda nasıl nefes
Benim de.
Benim de palamut.
aldığını anlatmaya geldim.
Benim de palamut.
Benimle birlikte araştırma yapmaya hazır mısınız? Bakayım kimler hazırmış, kimler hazır, kimler hazır bir bakayım bakayım.
Hazırım. Ben hazırım, ben hazırım.
Oo, Nehir hazırmış, Yusuf da hazırmış, Yunus Emre de hazır.
<laughs> Ben hazırım, ben hazırım.
Aa, Harun bile burada, inanamıyorum. Sümeyye de burada.
Ben de hazırım, ben de hazırım, ben de hazırım.
Harikasınız. Hadi o zaman öğrenelim. Bakın ben istediğim gibi hareket ediyorum.
Koyayım mı? Koyayım mı?
Peki kemikleri bizim kadar çok sert olmadığı için, daha yumuşak kıkırdak dediğimiz bir dokuda olduğu için balıklar çok daha rahat kıvrılarak hareket ederler çocuklar. Kıvrak bir şekilde yüzebilirler. Bizim de kemiklerimiz öyle olsaydı suda daha rahat belki yüzebilirdik ama karada çok rahat hareket edemezdik. Bazı balıklar küçük, bazıları büyük, bazıları dev gibi. Benim balığım biraz orta boy. Ve benim balığımın bakın, herkes baksın. Aa, ben pullar buldum, görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Benim balığımın pulları var. Bakın.
Ne balığı?
Bunun adı melanur. Bu melanur balığı.
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bir kamerama bakar mısınız?
Hemen bakıyorum. Evet. Oo, balığın kocaman ağzını açmış Yunus Emre. O zaman şimdi biz de yapalım. Çünkü artık balığımızın nasıl nefes aldığını konuşacağız. Balıkların da diğer birçok canlının olduğu gibi ağızları ve ağızların içinde dişleri vardır çocuklar. Bakın dili de var. Gördünüz mü benimkinin dilini? Dilini gördünüz mü?
Gördük.
Solungaçların içinde de böyle o oksijeni sudan süzen bu şekilde bir süzgeç var. Görebiliyor musunuz süzgeci? Herkes kendi balığının solungacının açsın, içindeki süzgeci ekrana bana göstersin bakalım. Nehire de bakalım. En büyük nehirinki, bakalım nehirin solungaçları nasıl? Biliyor musunuz? Aynısından bir de burada da var çocuklar. 1, 2. İki tane solungaç var. Bakın. İki tane solungaç. Solungaçlardan sular giriyor. İçerideki bu süzgeç ne yapıyor? Oksijeni süzüyor. Kumları, böcekleri, böyle zararlı başka bir şeyler varsa bunları süzüyor. Ve ne yapıyor? Balığımız sudaki oksijeni alıp sudaki oksijenle nefes alabiliyor.